Merhaba arkadaşlar, Hatice Ablanın YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine sizlerle çok güzel değişik değişik örneklerle karşınızdayım. Beni takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman böyle sizlerle güzel değişik örnekler göstermek için sizlerin karşınızda olmak istiyorum. Gayet de güzel yelek, hırka, kazak her türlü gider arkadaşlar. Örnek ger- gerçekten çok muhteşem bir örnek. Onun için yirmi beş ilmek hemen şişimizi atıp örneğimizi yapımına başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar ben yirmi beş ilmek atayım. Daha sonra yine buluşalım. Evet arkadaşlar, yirmi beş ilmek şişime attım. Arkadaşlar örneğimiz beş ilmekten oluşuyor. iki ilmek, iki ilmek, beş ilmek örneğimiz, iki ilmek aradaki terslerimiz. Arka yüzünü göstermek istedim. Arkadan başlama yapıyoruz. Kenar ilmeği, kenar ilmeğinden sonra iki düz, beş ilmek ters, iki, üç, dört ve beş. İlk sıramız. Ben lastik yapmadım. İsterseniz yapabilirsiniz. Kenar iki düz, beş ters, iki düz, beş ilmek ters, iki, ilk sıra olduğu için biraz zor oluyor. üç, dört ve beş. üç örnek üzerinde ben size gösterme yapacağım. iki düz, beş ilmek ters, arka yüzü, üç, dört ve beş, iki ilmek düz. Arka yüzden başlıyoruz. İlmek attıktan sonra ilk döşemesini, daha sonra ön yüzden, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek ters, araları iki ilmek ters, beş ilmek düz, iki, üç, dört ve beş. iki ilmek ters, beş ilmek düz, üç, dört ve beş. iki ilmek ters, beş ilmek düz, beş, iki ilmek ters, kenar ilmeğimiz.
Biraz daha yakına getireyim. Bazen farkında olmuyorum. Kendimi kaptırıyorum örürken elim görünmüyor. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek düz, bir ilmek ters. Bir doladık, bir ters ördük. Bir doladık, bir ters ördük, bir doladık, bir ters. Bir doladık, bir ters, iki düz. Aynı şekilde arka yüzdeyiz. Bir ters, bir doladık. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ilmek ters kalana kadar. İki ilmek düz. Aynı işlem üçüncü örnek için bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters. İki ilmek düz. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeği örmeden aldık. İki ilmek ters. İpimiz arkada. İlmeklerimizi atıyoruz. Dolamış olduğumuz ilmekleri bırakıyoruz. üç, dört ve beş. beş ilmeğin beşini de iki şişe alıyoruz. beş ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. bir doladık, iki çıkarttık, üç. beş ilmekten üç ilmek çıkardık. iki ilmek ters. İkinci örneğimiz için devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimizden iki şişimizi aldık. beş ilmeği iki, beş ilmekten üç ilmek yapıyoruz. bir, bir doladık, iki, bir daha çıkartıyoruz, üç. beş çıkartmıyoruz, üç çıkartıyoruz. iki ilmek ters. Devam ediyoruz. üç, dört, ve beş. beş ilmeği iki şişimize aldık. beş ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Bir çıkarttık, bir doladık, iki, bir daha çıkartıyoruz, üç. iki ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. iki ilmek düz. Burada bir tane doluyoruz şişimize. üç ilmek ters, bir, iki, üç. Bir daha doladık. beş ilmeği tamamladık. iki, dört, beş. iki ilmek düz. Arka yüzdeyiz. İkinci örnek için bir doladık. Çıkarmış olduğumuz üç ilmeği arka yüzden ters örüyoruz. Bir doladık. iki ilmek düz. Üçüncü örnek için bir doladık. üç ilmek ters. Bir doladık. iki ilmek düz. Evet arkadaşlar, ön yüzden son sıramızı gidiyoruz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek ters. Atmış olduğumuz ilmek bir, iki, üç, dört, beş ilmeği tamamlıyoruz. Bunu buradan almıyoruz arkadaşlar. Çok delik olmasın diye hafif şöyle alıyoruz. beş, iki ilmek ters. İkinci örneğimiz için bir düz örüyoruz. iki, üç, dört, beşinci ilmeğimizi buradan almıyoruz. Hafif şöyle vurdurup öyle düz örüyoruz. iki ilmek ters. Üçüncü örnek için bir, iki, üç, dört, buradan almadık. Hafif böyle beşi tamamladık. iki ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, birinci örneğimiz. İkinci örneğimizi başlamasında yapalım. Kenar ilmeği örmeden aldık.
İlk başlama örneğimizi arka yüzden yapmıştık. Yine devam ediyoruz. Bir ilmek ters, bir doladık. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters, iki ilmek düz. İkinci örneğimiz için bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. İki ilmek düz. Üçüncü örneğimiz için bir ters, yine aynısı, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. İki ilmek düz ve kenar ilmeği. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. İki ilmek ters. İpimiz arkada. beş ilmeği tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeği iki şişe aldık. Arka yüzden bir çıkartıyoruz, bir doluyoruz, bir daha çıkartıyoruz, üç, beş çıkartmıyoruz. beşten üç çıkarttık. iki ilmek ters. İpimiz arkada. İkinci örnek için bir, iki, üç, dört ve beş. iki şişe aldık. Arka yüzden bir çıkarttık, bir doladık, bir daha çıkarttık. beş ilmekten üç ilmek. iki ilmek ters. Tekrar aynısı. iki ilmek ters. Evet arkadaşlar, örneğimiz gerçekten muhteşem bir şey. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek ters. iki ilmek pardon düz. Kenar ilmeği iki ilmek düz. Bir doladık. bir, iki, üç ilmek ters. Bir doladık. iki ilmek düz. Bir doladık.
üç ilmek ters, bir doladık, iki ilmek düz, bir doladık, üç ilmek ters, bir doladık, iki ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, son sıramızdayız. İkinci örneğin son sırası. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek ters, düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinciyi buradan almıyoruz. Böyle alıyoruz, vurduruyoruz. iki ilmek ters, beş ilmek düz, iki, üç, dört, beş, iki ilmek ters, beş ilmek düz. Arkadaşlar, beğeni atmayı, abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Çok güzel örneklerle her zaman beraber olalım. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız çok çok sevinirim. Arkadaşlarınıza, çevrenize de tavsiye ederseniz çok daha memnun olurum. Çok güzel, iyi işler yapmak için her zaman karşınızda olmak istiyorum. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.